Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size annesi bakmayan yavru güvercini nasıl besleriz onu göstereceğim. Şimdi bizim güvercinimizin annesi bakmamaya başladı buna. Biz de eve getirdik. Evde şu mamadan ıslatıp, ılık suyla ıslatıp böyle bardağa koyduk. Bardağın üstüne de poşet geçirdik. Burayı deldik. Şimdi şöyle yedireceğiz. Bu gagasını getiriyoruz buraya. Heh. Evet. Böyle hafiften de sallıyoruz şöyle. Evet. Bakın. Karnı doyuyor. Evet. Karnı doydu. Biraz daha verelim. Birkaç farklı mama denedik ama en güzel bu mama yiyor. İnşallah böyle büyüteceğiz bunu.